Burada. Evet bunlar tatlı eriktir aslında ama. Her taraf ısırgan oto Ege. Gel. Şu ağlatma anne. Ekserden. Az sonra toplayalım. Aşağı doğru gidelim. Tamam. Aman gözüne falan gelmesin. Baba bak. Bir tane soru soracağım. Sor. Bak bir tane adam seni arabanı patlattı. Ben de... Tabii ki seni düşünürüm oğlum. Anam inekten. gel. Geliyorum. Her taraf erik ağacı. Babam. Hep ağaç var değil mi oğlum? Ben nereye gidiyorum biliyor musun? Çünkü annemler korkmasın diye. Baba bak burada çok yerindir değil mi bura? Bataklık gibi değil mi aynı? Yakında burası kaka kalk dolacak olacak değil mi? Baba. Hı hı. İyi, gel. Bunlar da bizim gülüm. Deniz bizim final zaten bizim de buraları toplayan da ben de buralar kimin diyorum. Sen bizim dedin de. Hayır